Merhaba arkadaşlar, bugün inceleyeceğimiz para 1999'un 100 bin lirası. 1999'un 100 bin lirasını incelerken nelerle karşılaşacağız bakalım. Türkiye Cumhuriyeti'nin 1999 100 kuruşunu yani 100 bin lirasını incelerken bir kere FA para olduğunu görmekteyiz arkadaşlar. Hem fora hem tedavül. 75. Yıl Cumhuriyet'in adına basılmış olan bir paramızdan bir tanesidir arkadaşlar. Şurada 75. Yılın 999'da Cumhuriyet 75. Yılda 75. Yılın anısına basıldığı için burada 75. Yıl, burada 100 bin, burada lira, burada 1990, burada çiçek desenleri ve burada Türkiye Cumhuriyeti'ni görmekteyiz. Paramızı yukarıdan çevirdiğimizde paranın tırtıklarını görmekteyiz. Arkasını çevirdiğimizde, paranın arkasını çevirdiğimizde arkadaşlar, parada Mustafa Kemal Atatürk yazısını ve Atatürk'ün bir kepli bir fotoğrafını görmekteyiz. Kep takılmış bir fotoğrafı. Burada bir savaş döneminde, savaşta komutanlık yaptığı dönemindeki bir fotoğrafı. Burada da Mustafa Kemal Atatürk yazısını görmekteyiz. Bu para 1999 yılında Cumhuriyet'in 75. Yıl anısına basılmış olan 99 yılda tedavül görmüş 100 bin liradır. 100 bin lirada 100 bin lirada 1999 yılında çıkan şimdikinin 100 kuruşuna eşit olan bir paramızdır arkadaşlar. Şimdi bu paramız kaç tane sıfır varmış bakalım. 5 tane sıfır varmış arkadaşlar. 5 sıfır 100 bin lira eşittir. 100 bin liranın karşılığı da şimdiki kullandığımız 10 kuruşa eşit olan paramızdır. 10 kuruş da TL ile birlikte tedavül edilen paralardan bir tanesidir. Bu 100 kuruş da 7. emisyon kağıt 100 bin lira ile tedavül gören bir paramızdır. Yani 7. emisyon bir paradır. 7. emisyon parayı da 1999 yılında görmekteyiz. 2003 yılına kadar 7. emisyon paraları görmekteyiz. 2004'e kadar 1. emisyon para, 7. emisyon paraları görmekteyiz. 7. emisyonlar paralar gittikten sonra YTL paraları 10 kuruşlar, 20 kuruş, 25 kuruşlar, 5 kuruşlar, 50 kuruşlar ve 1 milyon kağıt ve hem lira olarak kağıt banknotlarda hem metal hem kağıt banknotlarda görülmektedir. Bu paramız arkadaşlar hem kağıt tedavülü gördü hem de Hem kağıt tedavüldeydi hem de metal, görmüş olduğunuz şu paramız, metal paramız tedavüldeydi arkadaşlar. Bu paramız 1999'un şimdikinin 10 kuruşuna eşit olan 100 bin liradır. Onun için bu paramız hem fuar hem tedavül amaçlı kullanılan paralardan bir tanesi olduğu için şu andaki değeri, koleksiyonerler açısından değeri 5, 10 çilleri o civarda değişmektedir. Çilleri 5, 6, 10 lira arasında değişmektedir. Düşük kondisyonuna bu şekilde 5, 4, 3 kondisyon aralık kondisyon bantlarında değişmektedir arkadaşlar. Paramızın değeri bu şekilde ortaya çıkmaktadır. Bu paramız arkadaşlar değer yönünden bakmamız gerekirse çok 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 temiz bir paradır. Çok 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 temiz para olduğu, paranın renklerinin hala canlı olduğunu görmekteyiz arkadaşlar. Paramızın renkleri canlı olduğu için elimize aldığımız zaman kabartmalarının olduğunu görmekteyiz. Bir paranın kabartmaları tam belirgin, kaybolmamış ve orijinal olarak duruyorsa bu para orijinal ve natural olduğunu göstermektedir. Ama para soluk, renkleri gitmiş, yıpranmış, renkleri atmış olan bir para ise bu paramız kondisyonu düşük, sadece temiz bandında nitelendirilebileceğimiz para. Temiz, çok temiz, çok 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 temiz, çil. Çil hiç kullanılmamış, çok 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 temiz az kullanılmış, çok temiz kullanılmış ama yarı az kullanılmış, temiz kullanılmış ama dikkatli kullanılmış bir para. Kötü kondisyonda aşırı şekilde yıpranılmış, yazıları silinmiş, kötü olan bir para anlamına gelmektedir arkadaşlar. Bu paramızı böyle nitelendiriyoruz. Evet, bir çil paraya örnek de buradan gelmektedir arkadaşlar. Şimdi şöyle anlatmamız gerekirse bu çil paranın rengi ile çok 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 temizin renkleri. İkisinin renkleri çil, renkleri berrak, canlı, soluk olmayan demektir ve hiç kullanılmamış demektir. Çok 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 temiz ya çok temiz kullanılmış ama az aşırı kullanılmış anlamına gelmektedir. Onun için paralarımızı nitelendirileceğimiz, bozuk paralardan nitelendirileceğimiz, kağıt paralarını nitelendirileceğimiz kavram budur arkadaşlar. Evet. Çil paranın rengi bu şekilde olur arkadaşlar. Çil paranın rengi budur arkadaşlar. Onun için Paramızın bu şekilde temizlenmemiş olmasına temizleyeceksiniz. Paranın para temizleme losyonlarıyla temizlemesine gayret edin. Arkadaşlar bu şekilde temizlersiniz, paranız daha canlı, daha temiz görünür ama hiçbir şekilde paranızı porçözdür, çamaşır suyudur, bu tarz şeylerle yapmayınız. Yaptığınız zaman da paranızın renginde atmalar meydana gelebileceği için paranız aşırı şekilde yıpranık görünür ve paranızın değeri düşer arkadaşlar. Bunları nasıl saklanır? Bunların saklama koşulları kapsül para kapsülleri vardır. Para kapsülleri vardır. Eğer bunlar gümüş para kapsüllerinde veya kapamalarında saklayabilirsiniz. Eğer ben tek kapamada saklamak istiyorum derseniz tek kapamada da saklayabilirsiniz bu paraları. İstiyorsanız defter alıp defterde de saklayabilirsiniz. Benim tercihim gümüşleri kapamalarında, ben kendim kapamada saklıyorum. Kapamada ve para albümünde saklıyorum. Bu şekilde paralarımı saklamış ve zarar görmemiş oluyor. Onun için sizin yapabileceğiniz olaylardan bir tanesi, paranızı saklayacağınızda koleksiyoner işi yapan arkadaşlardan, nümizmatik işi yapan arkadaşlardan para saklama klasörü alıp artı madeni para saklama kapamalarına da kapama diyoruz. Kapama da içi yapışkanlık olan bir üründür. İki tarafı yapışkandır. Açılır. Parası ortaya konulur ve kapatılır yapışkanlığına. Kapatıldığı zaman bu para kapatılır ve hiçbir şekilde hava almadığı için bu paramız kapamasında saklandığı için hiçbir şekilde bozulmadan günümüze kadar gelebilen para gruplarıdır. Yani gümüşler de kararma yapar. Gümüş, nikel, bronz, altın. En çok kararma yapanlar gümüşle pirinçtir. Pirinçle gümüş kararma yapar. Birbiriyle temas ederse aşırı şekilde kararma yapabilir arkadaşlar. Ya bugünkü anlattığımız para 1999'un 100 bin lirasını anlattık. Bir cumartesi günde de diğer parayla görüşmek üzere arkadaşlar. Koleksiyon paraları sizleri seviyor.